Yara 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 yara. Kuvvet ver bana, artık vaktim yok daha daha daha. Hayatımız para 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 para. İki yüzü de kara, çok çektirdin hep bana. O yüzden dizlerim yara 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 yara. Kuvvet ver bana, artık vaktim yok daha daha daha. Küçükken anladığım o boşluk ne demek, insanı silmeyi edindim yetenek olarak. Yılansın sanki bu bedene dolanan, bu kadar yanılmış olamam. Tabii ya gitmekte seçenek gitti, bu elimi piçlerin kanına bulama. O kadar konuştum anlardı çeyreği, konuşsam duvara doğru. Kimin için varsın, senin için varken ben. Kendin için olsun bence insanlarla mesafen. Nasılsa biz koşardık tüm insanlar yürürken, ben seni seçtim bir köşede krallığım dururken. Seçenek kalmadı maalesef. Gideceksin arkana bakmadan, bir diyeceğim olacak ilk karşılaşmada. Vereceğim hakkını söyle birkaç para. Ve harbi helal bu kazandım, ortaya bir kurşun saçmadan. Valla bak tahminin doğruymuş, yetenek akıyor paçamdan, bakamam aşağıdan. Önüm açık yapışanlar dolu, senin kadar yakışan biri yok. Dedim bu kez bıraktım rahat onu, bu yürekte artık yeri yok. Bir gün eğer geri dönerse çavo vereceği kararı biliyor. Gönlüm rahat sikemem sağlığımı, şu an aklıma ara ara geliyor. Kalemini sindi bebek, harca zaman üzülerek. Gülümse daha günü güne, birazcık ağırız ölene dek. Maalesef tutmadın sözünü pek, İstemem duymayı sesini bak. İstemem seninle anım olsun, olduğum tüm fotoğrafları yaktım. Kalemini sindi bebek, harca zaman üzülerek. Gülümse daha günü güne, birazcık ağırız ölene dek. Maalesef tutmadın sözünü pek, İstemem duymayı sesini bak. İstemem seninle anım olsun, olduğum tüm fotoğrafları yak. Kalemini sindi bebek, harca zaman üzülerek. Gülümse daha günü güne, birazcık ağırız ölene dek. Maalesef tutmadın sözünü pek, İstemem duymayı sesini bak. İstemem seninle anım olsun, olduğum tüm fotoğrafları yak.
Sega.
Umurumda değil gerçekten, her nereye istersen. Yamulana kadar ilk bayılan öder, çekemeyen eve yalnız döner. Umurumda değil gerçekten, her nereye istersen. Yamulana kadar ilk bayılan öder, çekemeyen eve yalnız döner. Gözüm daha kara geceden, alnım ak başım dik, boş bütün şişeler. Hayatıma sokamam, kesin gelip iç eder. Zaten müsaitim çıkmak için çileden. Bir yolunu ara, seremezsin yere beni. Bir kerelik çıktım artık dönmüyorum eve. Şükür olsun tanrım sana çekmiyorum çene. İstemedim görmek ama bekliyorum yine onu da. Hayır. Umurumda değil gerçekten, her nereye istersen. Yamulana kadar ilk bayılan öder, çekemeyen eve yalnız döner. Umurumda değil gerçekten, her nereye istersen. Yamulana kadar ilk bayılan öder, çekemeyen eve yalnız döner. Gözüm daha kara geceden, alnım ak başım dik, boş bütün şişeler. Hayatıma sokamam, kesin gelip iç eder. Zaten müsaitim çıkmak için çileden. Bir yolunu ara, seremezsin yere beni. Bir kerelik çıktım artık dönmüyorum eve. Şükür olsun tanrım sana çekmiyorum çene. İstemedim görmek ama bekliyorum yine onu da. Hayırlısı olsun bizde işler yolunda. Ucuz sürtüklere yer yok Instagram'ımda. Karıştırma beni zengin çocuklarıyla. Tüm gün pencereden izliyorlar bizi, unutma. Ya ya ya, hiçbir şey yoktu elimde bile. Gerçekten aklım yerinde değil. Mahallemde kaldı ümitlerime ama sevinme. Umurumda değil gerçekten, her nereye istersen. Yamulana kadar ilk bayılan öder, çekemeyen eve yalnız döner. Umurumda değil gerçekten, her nereye istersen. Yamulana kadar ilk bayılan öder, çekemeyen eve yalnız döner. Cindy bebek gibi kız ve ben yanında modelse hırsız. Şaşırır her puş, dayar olur tikiler. Ben ayaklı gün gören yanındaki etiler. Taktikler ve harbi tripler, cephane gibi ev mama ama kriminal. Sürdürüyor hayatımı kara para köşeler. Modumuzu düşürmeden çabuk ara bir şeyler. Piyango yaşantım film gibi 18 artı. Göğsüm değil dosya kabardı. Hızlı da olsaydın ah yakalardın beni. Tutamıyorum artık düşüncemi. İstemiyor göt verenler harbi sevinmemi. Bakışları korku dolu fazla çekinceli. Hayır işi yapmıyorum, aramayın beni. Umurumda değil gerçekten, her nereye istersen. Yamulana kadar ilk bayılan öder, çekemeyen eve yalnız döner. Umurumda değil gerçekten, her nereye istersen. Yamulana kadar ilk bayılan öder, Eve yalnız döner. Yanaşabilirim hani yanına, unuturum yolu, beni bırak hadi evime. Dolaşıyor şehri yedi makina, sarılırken dikkat et canoların beline. Sonundayım, yavaş olamam, vites sonunda. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan. Her an dönebilir devran. Kervan.